Merhabalar, bugün bu minik çantalardan yapacağız. Küçük, istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Seçtiğiniz karenin şekline göre değişecek. Öncelikle kağıdınızı alıp kare yapın. Dediğim gibi minnacık bir çanta bile yapabilirsiniz. Kareniz ne kadar küçükse çantanız da o kadar küçük olacaktır. Şu şekilde katlamamızı yapalım. Öncelikle önce karemizi oluşturalım. Sonra keselim. Karemizi oluşturduk. Şimdi öncelikle ikiye katlamıştık zaten. Şimdi tekrar ikiye katlayacağım. Şöyle kat izleri bizim için çok önemli. O yüzden üzerine basacağım. Tekrar bu şekilde içeri doğru üçgen oluşacak şekilde ikiye katlıyorum. Tekrar bir kere daha ikiye katlıyorum. Diğer taraftan da aynı şekilde ikiye katlıyorum. Diğer taraftan da ikiye katladım. Sonrasını açtım. Açtıktan sonra tekrar ikiye katlıyorum. Şuradan belirli bir yer belirliyorum kendime. Şu kadar. Bakın bir alan. Çok değil. Tekrar bakın bu alandan ikiye katlıyorum. Tam buradan. Tekrar bu alandan ikiye katlıyorum. Sonrasında açıyorum gene. Tamamen açtım. Kat izlerim oluştu. Tam burayı üçgen şeklinde katlıyorum. Tam karşısına da aynı şekilde üçgen şeklinde katlıyorum. Şuradaki kat izine ihtiyacım var. Bunu içeriden katlamak istiyorum özellikle. Şuna ihtiyacım var. Evet, burasına da ihtiyacım var. Bunu da içeriden tekrar ihtiyacım olacak. Bu şekilde üçgene. O yüzden içeriden üçgene ihtiyacım olduğu için tekrar belirliyorum. Şimdi buradan üçgenimi belirledim. Bakın buradan tuttum. Tam buradan. Sonra buradaki kağıdı tuttum. Gördüğünüz gibi tam ortaya bu şekilde getirdim. Üst üste bindirdim.
Gördüğünüz gibi üst üste bindi. Buradan tekrar kağıdımı güzelce katlayacağım. Tamam. Şimdi düzgün oldu. Şimdi buradan içeri doğru katlıyorum artık. İçeri doğru katlama işlemi yapıyorum. Ve burayı belirliyorum. Şu şekilde. Tam karşıya geçiyorum şimdi. Aynı şekilde tam bu karşıya şurayı ayarlıyorum. Tam bu karşıdaki üçgenleri tutuyorum. Onları ortaya getiriyorum. Şu şekilde. Bir dakika. Burayı en iyisi mi yapıştıralım. Yapıştırmazsak çünkü tekrar bir daha açılıyor. Şöyle katladım. Bu şekilde. Tekrar şöyle şuradan katlamak daha kolay olacak. Evet, görerek katlamak daha kolay olacak. Bu şekilde gene içeri doğru gördüğünüz gibi katlıyorum. Böyle içeri doğru katladım. Bunu da yapıştıralım. Aynı şekilde. Bunu yapıştırıp bakın çantamız hazır, gördüğünüz gibi origami çantamız hazır. Yapıştırmak zorunda değiliz. Öyle de kalırdı aslında. Bu şekilde içeri doğru katlayabilirsiniz böyle. Bunu da aynı şekilde içeri doğru katlama alanı var. İçeri doğru rahatlıkla katlanabilir. Bu şekilde. Bakın böyle bir çantanız oldu. Şöyle de açabilirsiniz de katlayabilirsiniz de aynı şekilde. Şimdi kulplarını yapalım. Kulplarını yaparken şu şekilde iki tane kağıt kesiyorum. Biraz daha kısa kesiyorum. Tam bu noktalarına ipleri yapıştıracağım. Yapıştırdığım ipleri de götürüp poşetime yapıştıracağım. Çok da büyük ip kesmiyorum. Olabileceği kadar. Şu şekilde. İki tane ip. Şöyle şöyle döndürelim.
Hemen buradan alıyorum. Silikonlarım kurumadan gidiyorum. Çantamın tam burasına yapıştırıyorum. Böylelikle sapımın bir tanesi hazır oluyor. Gördüğünüz gibi. Sonra diğer sap için aynı şeyi yapıyorum. Yine aynı şekilde elimle alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde götürüyorum. Silikonumla yapıştırıyorum çantamı. Gördüğünüz gibi çantamız hazır. Güle güle kullanın.